Babalar herkese merhabalar. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Şimdi bu olay son günlerde iyice ortalık karıştı, farkındasınız. Hepiniz görüyorsunuz. <clears throat> Bu olayın, bu polemiğin ardı arkası gelmeyecek. Eğer ki müdahale etmezsem her iki taraftan biri bugün veyahut da yarın en kısa zamanda mutlaka bir yerde ya sakat kalacak, ya birbirini öldürecek, ya bir ölecek, mutlaka bir şey olacak. O yüzden de böyle olayların olmaması adına devreye girdim ve şuna bir karar verdik. Cenk Bro ile konuştuk. Kendisini ikna ettim. Bir maç düzenleyeceğiz arkadaşlar. Boks veya MMA. Benim için en önemlisi bence kafes. Çünkü niye? Normal boks maçında bu tür olaylar abi hiç bir taraf kendi hıncını alamaz. Yani kim olursa olsun mesela. Boksa sadece yumrukla mumrukla bu işin hıncı olmaz. Ama kafeste abi pat, küt, tekme, tokat, baba parçala kafana göre yani. Her türlü rahatlarsın. Her iki taraf da rahatlar. O da rahatlar, o da rahatlar. Zaten bunun başka türlü bir izahı, başka türlü bir seçeneği yok. Yani örnek veriyorum, ortada köklü bir dava var. Köklü bir polemik, köklü bir olay var. Mesela normal olaylarda tartışırsın biriyle, polemik yaşarsın vesaire. Onlar olay sıradan şeyler yani. Her arkadaş arasında olur, aile arasında bile oluyor. Tartışırsın, küsersin, sonra barışırsın vesaire. Ama bunlarınki öyle değil. Yani bizimkisi mesela Cenk Bro ile öyle bir şeydi. Dostane bir tartışmaydı vesaire. Kendi aramızda sonra barıştık. Zaten ben de videomda açıkladım. Cenk Bro da kendi videosunda açıkladı. Yani benim salonuma ziyaret edir falandır filandır. Hepsi dostane girişimlerdi. Yani öyle milletin sandığı gibi böyle bir şey değildi yani. Okey. Ama bununkisi farklı bir olay. Ortada bir namus var. Hala da adam aynı şeyleri yapmaya devam ediyor. Bunlar yanlış arkadaşlar. Bunlar namus. Namus kimse yanlış anlamasın. Bu doğrudur. Gidin kime söylerseniz söyleyin. Namus ancak kan temizler abi. Anladın mı? Biz de kan dökmekten yana olmadığımız için, tamam mı? Tutup da çocuklar gibi eski zihniyetlerdekiler gibi vesaire davranmadık ve Cenk Bro ile konuştuk. Bunu bir organizasyon haline yapacağız. Boks veya kafes. Her ikisi hangisini isterse işte Lavaş'la konuşacağım. <laughs> Her ikisinden birini yapacağız. Bütün organizasyonu ben ayarlayacağım. Lavaş'ı da ben ikna edeceğim. İkna olmak da zorunda. Başka seçeneği yok. Yoksa kaybeder, rezil olur, biter. Bütün itibarı sıfıra düşer ve dava devam eder ve mutlaka hiç ummadık bir yerde babayı yer. Bu kadar net. Okey. Gelelim organizasyonun detaylarına arkadaşlar. Organizasyonda işte reklamdır, sponsordur, ringdeki yazılardır vesaire vesaire, herkes reklamını verebilir. Gerekli firmalar zaten o zaman bizimle görüşmeye gelecekler. Her yerden para gelecek. Biletler de her türlü ben eminim öyle bir organizasyon ayarlayacağım ki en az 1000 insan gelecek. 1000 insan, en az 1000 insan gelecek. Ve o 1000 insanın ziyade örnek veriyorum, Cebeci de kendi kanalında paylaşacak bunu. Cenk de kendi kanalında paylaşacak. Ben de kendi kanalımda paylaşacağım. Örnek veriyorum 20-30 bin Cenk'te izlenir. En az 30-40 bin de diğerinde izlenir. 10 bin 20 bin de belki bende izlenir. Yani 70-80 bin tane insan bu olaya şahit olmuş olacak. 70-80 bin tane insan ciddi bir kitle. Bundan dolayı da reklam gelirleri bayağı olur. Yoksa baba ne olur mu? Onu da söyleyeyim size. Eğer Lavaş kabul etmezse bu teklifim baba, Hem birincisi bütün itibarı sosyal medyada sıfıra iner. Zaten adamın gerçek hayatta itibarı sıfır. Var yok bir sosyal medyası var. Sosyal medyada da abicim bu çağrılara cevap vermezse, bu olaya mesela kabul etmezse vesaire ne olur? Abicim bütün itibarı zedelenir, yerle bir olur. Bir daha Allah'ın bir kulu onu izlemez abi. Kimse kale bile almaz, kimse siklemez. İsterse çıksın götünü yırsın, parçalasın kendine. Bu bir. İkincisi dava da kapanmamış olur. Bu şekilde abicim hem kendi, örnek veriyorum size, itibarı zedeler, itibarını kaybeder, sosyal medyadaki bütün her şeyini kaybeder. Hem de gerçek hayatta hiç ummadık bir yerde abicim bir gün bunu bir şekilde kıstırır Cenk Bro. Abicim artık Allah kime verirse yapacak bir şey yok. Yani her gün kabusla, kendisine tavsiyem şu, her gün kabuslarla yaşayacağına bir günlüğüne adam olsun, erkek olsun, pozunu paylaşsın, kurtulsun gitsin, sağ salim keyfine baksın. Okey. Arkadaşlar gelişmelerle, bu olayla ilgili gelişmelerle ilgili an ve an sizlerle paylaşacağım bütün şeyleri. Bundan dolayı da kanalıma abone olup takipte olun. Videoları kaçırmayın. Okey.